Mustafa Balbay, saraydaki hesap sandığa uyar mı? yirmi dört Haziran iki bin yirmi üçe iki yüz elli beş gün var. Arada bir yaptığımız bu anımsatma, erken mi olsun vaktinde mi derken seçim takviminin çoktan başladığını vurgulamak için. Altılı masanın ne olursa olsun bir yol aldığı gerçek. İlk tur bitti, ikinci tur başladı. Cumhur İttifakı'nda ise değişmeyen ilk slogan şu, her şey seçimi kazanmak için. Bu konuda Erdoğan'la Bahçeli arasında tam bir mutabakat olduğu aşikar. Buna H D P konusu da dahil. İki liderin son görüşmelerinden çıkan sonucu köşe yazısı diline çevirmek gerekirse bu konudaki yol haritasını şöyle oluşturmuş görünüyorlar: H D P'li seçmenin Cumhur İttifakı'nın ekseninde oy vermesi için gereken her şey yapılmalı. Burada, gereken, ne olacak? Kulislerde kimi bilgiler dolaşıyor. Öyle anlaşılıyor ki yirmi üç Haziran iki bin on dokuzda yenilenen İstanbul seçimleri için kullanılan yöntemler dahil her şey gündemde. Ancak iki lider sadece İmralı'yla istenilen sonucun alınamayacağını görmüş olmalı ki yelpazeyi genişletmenin yolları aranıyor. İktidar ortaklarının anlaştığı bir konu da ekonomi. Bulunan yöntem şu, ekonomi kısa sürede düzelmeyecek. Seçimden önce ekonomik krizden çıkış için önlemler aramak yerine geniş kesimlerin bir nebze rahatlamasını sağlamanın yollarını bulmak. Kredi musluklarını açmak, olabildiğince geniş kesimleri kapsayan projeleri başlatmak, pek çok kesimi ilgilendiren bazı ödemeleri affetmek, asgari ücrete yüzde elli civarında zam yapmak, maaşlarda ciddi artış sağlamak. Bunların yanında ekonominin gündemin alt sıralarında kalmasını sağlayacak yeni adım arayışları dikkati çekiyor. Erdoğan'ın yirmi sekiz Ekim'de açıklayacağı stratejinin başlığı şu, Türkiye Yüzyılı. Bize hiç de yabancı gelmedi. yirmi birinci yüzyıla girerken bin dokuz yüz doksan yedide A B D'de başı Dick Cheney, Francis Fukuyama, Paul Wolfowitz gibi dönem adamlarının çektiği bir grup kamuoyuna şu başlıkla bir açık mektup yayımlamıştı, Yeni Amerikan Yüzyılı. Yazar Joseph Nye bu başlıkla bir kitap yayımlamıştı. Bu yüzyıl, Irak'ın, Afganistan'ın işgali ile başlamış ama arkası A B D'nin öngördüğü gibi gelmemişti. A K P'nin kurduğu Seçim Koordinasyon Merkezi bunu Türkiye'ye uyarlamış olmalı. İçeriğini Ekim sonunda göreceğiz. Bütün bunlar halkın yaşadığı gündemi değiştirmeye yeter mi? Dün Denizli Kitap Fuarı'ndan bir gözlemimizi aktarmıştık. Bugün de bir başka diyalogumuzu paylaşalım. Tıp fakültesi öğrencisi üç genç geldi. Kitap alacak paraları olmamasına karşın fuara gelmek, o havayı koklamak istemişler. Durumu şöyle özetlediler, ders kitabı almamız imkansız. Zor değil, imkansız. Bu yıla kadar fotokopi ile sorunu çözmeye çalışıyorduk. Bu yıl fotokopi çektirecek gücümüz de yok. Denizli sanayisiyle de öne çıkmış bir kent. Kayıt dışı işletmeler, her şeyi kayıt altında, kuralıyla yapanları zorlamaya başlamış.
Hiç ceza almadan kayıt dışı Suriyeli çalıştırma yöntemi ayrı bir maharet ister hale gelmiş. Milletin içinde yaşadığı sorunlar öksürük gibidir. Gizleyemezsiniz. Bir süre saklasanız bile olmadık anda gürültüyle ortaya çıkar. İşsizlik her haneyi vurmuş, siz tek haneye indi diyorsunuz. Sütün kilosu elli liraya gidiyor, siz maaşa çok zam yapacağım diyorsunuz. Motorine, benzine gün aşırı zam yapıp, üretimin üstüne benzin döküyorsunuz. Bu gerçekleri değil iki bin yetmiş bir, üç bin yetmiş birde örtemez. Saraydaki hesabın sandığa uyması zor.